Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Ee, kızımdan bir iki kareler çekeyim dedim. Şu anda da kızım beslenmesi bitti. <clears throat> Suyunu veriyor makine otomatik olarak. Ee, Allah'tan makine otomatik yani. Suyunu, mamasını oradan, şu mama, şu da su. Burada makine otomatik veriyor. Buradan hortum aracılığıyla burundan mideye bağlı. Ha, acık kipsiz ateşi var. Değil mi kızım? Hiroş. <coughs> Değil mi babam? Kipsiz misin canım biraz? Vay ineyim vay. Vay bir tanem vay. Karın tarafında ateşin var, kafa tarafında ateşin var kızım. Ayakların üşüyor. Ha? Bak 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 bak. Karnısına bak, göbüşüne göbüşüne. Göbüşünü yediğimin göbüşüne bak. Değil mi bir tanem? Değil mi ineyim? Bu, bu kolların neymiş hiç kalkmadı ineyim. Çul gibisin bugün iyi. Ha? Dudakların ateşinden iyice kavruldu ineyim. Işıl ışıl düşüyor dudakların. Bak hele. Anam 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 dudaklarısına. Ee, yüzünün de ateş azıcık geçti. Üstü biraz açıkta dursun. Değil mi kızım? Ee, suyun da otuz sekiz otuz dokuzlarda. Tamam bir tanem. Aman. Hiroş. Bir tanem. Tatlım. Yeni kızım benim. Yeni kızım benim. Anam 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 anam. Göbüşüne göbüşüne göbüşüne. Değil mi benim? Annen havanı da versin. Hava makinesi de hazır. Ha bak burada. Mama makinen de hazır kızım. Ha. Şimdi bir daha hava verdik mi sana? Biraz daha boğazların açılır. İlaçları hazır ya. Hmm, hazırmış ya.
Aman. Ne oldu ineyim?
Mideni sızsın da onu.
Ne oldu ineyim? Ay benim tatlım benim.
Şuna bir yastık getir de soğuk gelmesin.
Tatlım benim, tatlım benim.
Getir, fark etmez.
Kaldır bir kollarını. Öyle kaldır, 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 kaldır. Hoppala. Hoppala. Yarın fiziğe gitmiyor değil mi bu?
Yok anam, bir de böyle nasıl gidelim?
Ha, git ya bolancası iyice kabarır ya. Boş ver.
İyice kötü oluruz.
Şu kar bir kalksın da fiziğe öyle devam etsin. Normalde de
Acile götürsek serum da takamıyorlar.
normalde de
Damarları ince.
normalde de yarın şeysi değil mi? Normalde fizik günü.
Hı hı.
Ha. İyi ya. İyi kızım bak kalmadı. altmış beşlerde. <clears throat>
Götürüyor sağlam çocuk olsa da bir götürsen de bir şey taktırayım sen serum.
Aman.
İnci vardın o delik deşik gidiyorlar.
Damarlar ince olduğundan bulamıyorlar ya.
Bu da kötü işte.
İyi iyi, üstü açık durdum ya biraz ateşi gidiyor.
Diyorum olursa banyo yaptırsa daha mı kötüye gider bilmiyorum ki, daha mı hastalar mı? Şaştım vallahi bu çocuktan da.
Yok ya, iyi bir acık kar, karın bölgesinde var da. Da açtık işte ya, elleme şöyle bir su olsun ya çocuk. Çocuk bir su olsun iyice bir.
Şey, nefesi şey diyor ya, ciğerlerine veriyor, ciğerleri de sıkıştırıyor, öyle soluk alıyor.
Ha, önce bir de makine, hava makinesi çeksin Ventolin. Değil mi kızım? Biraz ciğerlerin açılsın ineyim. Tüt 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 tüt. Bugün çok keyifsizsin kızım. Sabahtın bir yanına. Ama makinede seksen beşlere geldi. Ve seksen beşlerde sular. Allah'tan makine otomatik de. Gece açıyorsun, bitti bir mamayı verdikten sonra ötüyor da alarmı da ona göre kalkıyorsun abi. Gece uykusu da görmüyor doğru dürüst. Dinlemanla. dokuz, on iki, üç, altı devamlı devam ediyor her üç saate be. Değil mi bir tanem? Oo. Aman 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 aman. İşte böyle keyifsizleşti arkadaşlar. Akşamdan bir şey yok da sabaha kadar böyle ateşi var şu anda da.
Makine önce ses yapmıyordu ya, zamanla nasıl ses yapmaya başladı ya. Kıyır kıyır. Ha kızımın tavşanı da oradaymış tepesinde. Bu çocuğun öten oyuncakları nerede ya?